Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Heh, şimdi sesim daha iyi geliyor. Bugün sizlerle birlikte dükkana gelen yeni 10 tane Star Drop ödüllerini açacağız. 3 tane hesabım var. Toplam 30 tane oluyor. Neyse. Konu yani çok uzatmadan açmaya başlayalım. Dur hemen şunu alalım. Var mı? Ya oyuna tabii ara ara girdiğim için bayağı açmıyorum. Neyse, şimdi sesim daha iyi geliyor her şeye göre. Hiçbir şeyin sesini duyamayacağım. Sizler de duyamayacaksınız. Zaten artık o cıngırtı sistemi gitti. Ve sesim daha iyi gelsin diye oyundaki tüm sesleri kıstım. Hadi bakalım. Bu sefer daha müsait bir ortamdayım. Ama vereceğine yani Star Drop'lara ben hiç güvenmiyorum bu hayatta. Berbat çünkü hepsi. Yani baksanıza yani anlıyorsunuz demek istediğimi. Ya zaten Star Drop'taki nasıl desem şanslar çok az. Taş patlasa gizemli, efsanevi olmuyor. Zaten ben kuzenlerimdeydim 2 gün önce. Gitti efsanevi yazdı ona. Bu 10 tane Star Drop'tan değil. Normal o günlük şeyler var ya maç kazandıkça. İşte lan kıza efsanevi yazdı, Melody çıktı. Yani 40 yıldaki şansını kullandı. Ben zaten Star Drop'ları geldiğinden beri hiç sevmedim. Mega kutular olsa diyordum. Ama eski mega kutular, yeni getirilen değil. Messi'ye geçelim şimdi. Oh, what the fuck? Neyse, ananın ne oluyor lan? Tamam. Gününce bunu ver. O dükkana Mortis gelmiş. Ama ama ya bu oyun parayla getirme. Ne kadar para gözsün lan? İt oyun. İt. Ya yalnız Abi ya. Aman siktir et. Aç. O. Ya öp destansı. Valla patır kütür açacağım. Valla taktik maktik yapıyorum ama hızlıca açıyorum. Yani 2 saat bekleyemem. Zınk zınk. Mesela galiba taktik yapılması yapsalar bile olmuyor ya. Yani nasıl desem bunun şeyini arttırmaları gerek. Şansını. Yani baksana çıkan şeylere. Şansı arttırılmalı bunun. Hiçbir şey zaten vermiyor. Bari şansı artsın. Aha art dedim ve arttırsınlar dedim de yani gizemli efsanevi olmuyor. Olmuyor. Zaten verdiği şeye bak. Bir dakika. Katalog mu lan? Oo. Dayıoğlu. Şimdi benim buradaki favorim kim? Bir bakayım.
Ya bu bak bu bir de kim lan o hangi? Ya valla bu ikisi ya benim favori. Şu ikisi. Taş patlasa diyorum. Bu olabilir. Bu olabilir, bir de bu. Ama benim en sevdiğim favori ikili şu. Bu ve bu. Ama tabii diğerleri de iyi he. Sakın onları aşağıladığımı zannetmeyin. Onlar zaten onlar da var. Ahahaha. Bakayım. Benim burada arkadaşımın kullandığı hangisiydi ya? Bak bir tanesi Stu'yu kullanıyor. Bir tanesi bunu kullanıyor. Shelly, bir de Ems. Başka yok. Ama ben kullansam bunu kullanırım. Tabii bazı kişiler bunu kullanıyor oyunda. Onu biliyorum. Neyse. Şimdi geçelim de geçmeden önce bir kataloğa girelim. Destansı. Daha doğrusu girmeden ziyade oh. Tamam. Direkt baza kardeş. Ya direkt baz diyorum. Bunu alabiliyor muyum? Alalım. Oh be, güzel bir kostümümüz oldu. Neyse. Şimdi profilimiz ya geç. Ne Rico'su ya? Tamam. Çaktırma. Neyse geçelim. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirim çanları açmayı unutmayın. Yani yine söyleyeyim. Neyse şimdi bu ne? Ay bu ne diyor? Bu ne? Abi bunu almamız gerek. Galaksiler arası grif. Siktir, öyle bir galaksi arası mı var ama tövbe estağfurullah. Tövbe daha çık git. Aa bu ana hesabım. Ya zaten ana hesaptan ümitli değilim. Onu söylemiş olayım. Yani şu an bunu açmam. Ben ilk iş bunu açacağım. Umarım yani bunu verir. Veya kredi verir hiç değilse 1000. Değil mi oyun? Zaten onları da azaltmış oyun. Efsaneviden 1000 kredi verirken artık gidiyor 500 veriyor lan. Sonra tabi bilmiyorum, bazılarına 1000 veriyor olabilir ama ben en son 500 görmüştüm. Gizemli'den galiba 500. Neyse ya, oraya çok girmeyelim. Değişti galiba sistem. Sistematik. Hadi oyun. Ana, illa anana mı söylemem gerek şu konuda? Ha oyun illa dedi ki senin ben anneni yapmam gerek oyun. Bitsin daha hadi ya. 3 tane mi kaldı? 2 tane mi ne kaldı? Hadi. Belki bir tane kalmıştır büyük ihtimal. Evet.
Ne yapalım? Aga ya ben bunu değil. Ben şu bak hangisini istiyorum ya. Bu onu ha. Şunu çok istiyorum da getirmiş şunu yine bu parayı, o para işim orası neyse. Uzatmayalım değil mi canım arkadaşlarım? 8 bit. Hadi görüşürüz. Neredeydi lan o? İt. Gel buraya. Gir buraya. Gel buraya. Neden bu kadar Crow fanatiksiniz? Allah bilir. Neyse. Yapılacak son şey olarak şunların sesini açayım. Sonra çıkarım da. Arkadaşlar şu an Mega Kumbara Mega Kumbara'dan sonra atılmalar var, yani atılmalar başlayacak. Ve kanalımıza gelmeyi unutmayın da ya Mega Kumbara oynandığı için şu an şey yapamam. Gelemezsiniz. Ama Mega Kumbara'dan sonra gelirsiniz. Klan adı bu. Tekrar artık buna başladık, ayı gücüne. Neyse. Bizim eski ayı gücüne ne olmuş bir ona bakalım. Ayı boşluk gücü. Tamam. Ara. Bak bu biziz. Ya bu da bizim eski ayı gücü ya. Şu salak arkadaş gitti hesabını sildi ve başkanlığı buna verdi ve zaten klandan çıkıp klanı dağıttırdı. Eğer yapmasaydı şu an yani nasıl desem bu klana gerek duymayacaktık, kalmayacaktık kısacası. Neyse, hemen şu sesleri açalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı, bildirim çanları açmayı unutmayın. Seviyorsunuz, beni de mutlu edersiniz. Bir hemen bir dakika. Heh. Bye bye.